Günah yokken Allah'ın elçisinin Cenab-ı Hakk'a karşı duruşu bir günahkar, müznib, efendim Allah Azze ve Celle karşısında mahcup, mağfiret dileyen bir halet ruhiye üzereydi. Çünkü işledikleri zelleler bile onlar açısından devasa karşılık buluyordu Allah Azze ve Celle katında. Dolayısıyla büyük iptilalarla karşılık buluyordu. Bunlara dair Cenab-ı Hak'tan mağfiret dilemesi o yüzden aramızda en çok olan oydu. Buyurdu ki وَاِنِّي لَأَسْتَغْفِرُ فِي الْيَوْمِ 70 marraten. Ben oluyor ki günde 70 kez, bir rivayette mi'ete marra, oradaki lafız farklı. Allah'tan 100 kez istiğfar edebildiğim oluyor. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh saydım bir oturumda 20'den fazla istiğfar etti. Yani konuşurken oradan buradan birden bakmışsın arada bir estağfurullah diyor. Allah'tan mağfiret dileyen. Çünkü hayatın adım adım Cenab-ı Hakk'ın üzerimizdeki korumasını sağlayan ana hani tedbir ve asıl tedbir Cenab-ı Hakk'ın rızasını, mağfiretini sağlamaya dönük girişimlerimiz. O yüzden Cenab-ı Hak ona vaatte bulundu. Dedi ki وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَاَنْتَ ف۪يهِمْ. Sen onların arasında olduğun sürece Allah onlara azap edici değildir. Sonra Allah onu alırsa ne olur biz öyle kala kalırsak? وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ. Allah onlara da azap edecek değildir. وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Onlar istiğfar edip durdukları sürece, bağışlanma dileyip durdukları sürece. Dolayısıyla Resulullah'a gelen koruma kalkanı onun istiğfarından ötürüydü. Eğer onu örnek alır da aynı istiğfarı siz de sahiplenir ve sürdürürseniz aynı koruma kalkanını size de sağlarız. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ ف۪يهِمْ وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ. Üstelik bu hiçbir zaman siz istiğfar ettiğiniz sürece hiçbir zaman.